Hello.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ramazan Gedik. Bugün ekiple birlikte yeni gelen modu çekme kararı aldık. Kısaca size moddan bahsedeyim. Şu ortadaki kilitin altındaki sayı bittiğinde şu ortadaki kutuyu açıyorsunuz. Yani bayrak kapmaca gibi bir şey. O kutuyu açan takıma silah veriyor.
Hadi başlayalım oyuna.
Yani rastgele random silahlar veriyor. Ok veriyor. Sonra tabanca veriyor. Pompalı veriyor. Baya eğlenceli bir mod.
Ramo.
Bakalım.
Alıyor. Aha aha.
Silahı aldım mesela arkadaşlar.
Abi balistik yoktu o İlkel. <laughs>
Abi hatırlamıyorum yani.
<laughs>
O shotgun almış.
Şansa silah verdi ya.
Ramo 2 dakika tut. Geliyorum hemen tepeye çıkıp.
Lan çabuk gel. Öldüm ya. Ya mod gördüğünüz gibi böyle değişik, eğlenceli bir mod. Ortadaki kutuyu açmaya çalışıyorsunuz.
Çıksana kank.
Ya 103 saniyede onlar kutuyu açamazsa oyunu kazanıyoruz.
Ömrüm çıkarmıyor.
Geliyorum.
Gelme.
Okan nereye kaçıyorsun? Gel buraya.
Ay bak 90 saniyeniz var biliyorsunuz değil mi?
Kutuyu açmanız lazım ha. Aa. Bıçakla hiç aram yoktur beyler bu arada. Ama işte maksat yeni gelen modu tanıtma amaçlı. Hem de ekiple eğlenelim dedik. <laughs> Nereye gidiyorsun? Gel buraya gel. Bizim Okan bayağı iyi bıçak oynuyor ya. Kutunun arkasında ne bekliyorsun lan?
Zıbap.
Bir dahaki oyunda da
Yine bir ya.
Oğlum
balistikleri açtık. Hep beraber balistik oynayacağız.
kullanan çok seviyorum bak şimdi. Ah balistik yedim.
Yay geldi.
Sol yanımdan.
Ben de böyle ok sıkıyor.
Yat aşağı.
Şerefsiz ya.
Oha. Ertuğrul Gazi oldu.
<laughs> Ay.
Ertuğrul Gazi oldu beyler.
Ertuğrul Ramazan.
Dur. Aa. Sıkamadım.
Nerede o?
Sıkamadım ya.
Ah.
Baya eğlenceli mod.
Oo.
Lan.
Wow wow wow.
20 saniye içinde orayı almalar lazım. Alamazlarsa gitti.
Aha beni de Ertuğrul Gazi yaptı.
Okan sen ne yapıyorsun? <laughs>
Aha.
Aşağı düşüp
Ben
Vurdu.
duruyor ikidir.
söylüyorum kardeşim. Benim damarlarımda var bu Türklük.
O ortadaki süre bittiğinde oyun bitiyor zaten.
Lan dur dur dur, bizim almamız gerekiyor.
Kazanan belli oluyor.
Dur dur dur.
Bu maç onlar kazandı muhtemelen.
Hadi al hadi hadi.
Aynen.
Ah be.
Kıl payı gitti.
Şimdi bir de beyler balistik serbest olsun. Alın balistikleri bakalım.
Tamam. O zaman dur.
Balistik serbest mi?
Aynen, bir balistik serbest oynayalım bakalım.
Risk yok yani.
<laughs> Okan sen naneyi yemedin mi şimdi?
<laughs> Daha yeni kullanıyordum lan ben balistik.
Onu fark ettik.
Şimdi daha bir zevkli olur gibime geliyor.
Şov yapıyorum.
Hepimizin elinde balistik. Kutuyu kimse alamaz yani, açamaz. <laughs> Ne yapıyorsun lan Orçun?
Balistiği de fırlatıp fırlatmakta yine kötüyüm maşallah.
Okan da yukarıya çıkmış öyle bizi bekliyor. Şuradan bir vurabilir miyim ki Okan'ı?
Ah! Kafanı sıyırdı.
Ayarlayamadım onu.
Beleşe gidince üzülüyorsun değil mi la Orçun?
Aha kaldım manyağın ortasında yine.
Okan gel buraya gel.
Lan nasıl vurdu öyle ya?
Kaç kaç kaç.
Bunda alan olmadı.
Oğlum bu ne ya? Balistik bize göre değil ya. Şimdi onlar alıyor, silah alacaklar.
Var var. Ah! Ya
Aa!
Tolga, Tolga koru beni.
pompalı gitti.
Helal. Heh, şimdi onlar
Abi ikisinde de silah var. Çok kötü bir durum bu. Çok sakıncalı.
Ay ya arkası.
biri üstte bak. Hamdi de geldi.
Hayda unuttum lan.
Şu bir. Ah, pompalıyı aldım. Nane yediniz.
Ya git oğlum, hasar vurmuyor bu silah ya.
Pompalı da iyi değil şu an.
Nasıl ölmedin lan? Lan?
Yat aşağı Okan.
Öldü diye bıraktım.
800 can filan götürüyor herhalde lan o.
Ya biz maksatın eğlencesindeyiz.
Ama ne yapıyorsun? Gel bakalım.
Yat aşağı.
Sana yemin ediyorum balistik daha etkili lan pompalıdan.
Vallahi öyle hasar vurmuyor pompalı. Biraz da baston oynayalım.
Beni Ertuğrul yapsın. Bırakın da bir Ertuğrul Gazi olayım.
Zevk alma amaçlı.
Hadi Ertuğrul Gazi.
Beleşe öldü.
Minnoş önümde.
Aha.
Aha sıçtık.
Python verdi.
Kaçın.
Ha.
Okan gel buraya gel.
Bana Python mu?
Salın lan.
Kaçma ama.
Tolga koru. Oğlum tam aldım öldüm ya. Al ah Python'a.
Tamam la ben çöktüm ona.
Arkanda Okan var. <laughs> Bizim Okan bıçakçı çıktı lan, baksana şuna.
Oho. Ben niye vuramıyorum lan ona?
Geliyor üstü üstü üstü.
Kaskın düştü değil mi?
Aynen. <laughs>
Yedim ya.
Oğlum ne yapıyorsunuz aşağıda?
Lan nasıl vuruyor buradan çıkıyor?
Abi şu balistiği bir ben oynayamıyorum herhalde. Ha, modun mantığı şey böyle eğlence olsun. Bayrak kaçırma gibi bir şey.
Dedemin beylik pompalısını verdi ya. Ertuğrul Gazi istiyorum ben.
Gel buraya Hamdi gel.
Şuna baksana, balistik daha etkili, yemin ediyorum ya.
Okan bir sal artık beni lan. Peşimden ayrılmıyor.
Değil lan.
Tolga.
Benim elimde silah varken aldım gülüm.
Tolga sapla.
Onu alabiliyorsun.
Duydun mu?
Ha.
Benim şimdi iki silahım mı oldu?
Aynen.
Kanka çok sardı, yemin ediyorum.
Aynen. Bir el daha
Bir el daha devam. Biri bize gelsin ama biz üç olalım. Okan bize gelsin. Okan bize gelsin bu el. Biri bize gelsin bu el. Hatta başla ya. Okey. Zaten bu moda giren kişiler böyle eğlenme amaçlı giriyordur yani. Öyle pek bir amacı yok. Bahsettiğim gibi bayrağı alana silah veriyor. O silahla bıçakla adamlar vurunca insan bir şey alıyor böyle. Zevk alıyor oyundan, hani eğleniyor. Bundan sonraki videolarda da böyle saklambaç tarzı içerikler
yapmayı planlıyorum. Bakalım nasıl olacak onu çok merak ediyorum.
Oğlum insan haber verir olsun ya.
Tolga çabuk gel Tolga.
Açıl işte.
Biz de senin haber vermeni bekliyoruz. Oyundan düşme diye haberden çek.
Canımsın can. Kusura bakma.
Fark etmez sen.
Biri karşımda. Yat aşağı. <laughs> Bak bak Okan'a bak.
Ay. Beklemiyordum. Sen çık o yukarı, geliyorum ben.
Gel buraya gel.
Oğlum oradan inince nasıl canım düştü benim?
Tolga koru beni.
Nasıl koruyayım oğlum, hepsi burada.
Aa, üstten geldi. Aldılar ya. Bizde %100 canlanma da yok ya. Sıkıntı oluyor.
Oğlum biz niye iki kişiyiz, siz üç kişisiniz?
Biraz önce dedim de vermediler adam. Yat aşağı. Abi Python vermiş. Böyle şans yok ya.
Ertuğrul Gazi olmadan bırakmam onu.
Tolga şimdi ben seni koruyacağım, al.
Açıyorlar açıyorlar abi.
Bekle işte, izle ya.
Oğlum sıyırdı ya. Oha la. Gideceğim yöne fırlattı balistiği.
Oğlum bu değmiyor, ne biçim bir şey la bu?
Oğlum almamız lazım şunu ha. Geldim.
Lan değmiyor, bu nasıl silah ya?
İlla bana aldırtacaksınız ya.
Geliyorum.
Tolga kes onu.
Oğlum vurmuyor lan bu. Vurmuyor bu.
Sal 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 sal.
Bir canı.
Vurmuyor bu diyor.
Vurmuyor ki, vurmuyor.
Herkes bir köşeye geçsin de izin verelim alsınlar yoksa oyun bitecek.
Aynen sal alıyor.
<laughs>
Bekleyin. Hamdi bıçaklama bak dur.
Abi mermi bitti.
Şimdi onlar düşünsün beyler.
Lan. Lan.
Python'u çektim. Sessizce yukarıya çıkıyorum.
Alıyorlar la Hamdi, alıyorlar. Hamdi ne ya?
Hamdi alıyor zaten. Aga be.
Yatın lan aşağı.
Hamdi'ye bıraktıydım ben alsın diye.
MG var ha. İkincide.
Arkadan geldi.
Ben niye söylediysen.
Ya yok artık ya.
Aldım aldım.
Ben de açamadım.
Halledeceğim şimdi onu.
Bak şu an halletti beyler. Mermi bitti lan. Yat aşağı. Tolga al onu.
Ayıp değil mi?
Aa!
Okan arkamdan mı geldiydin?
Arkandan geldi, tam havada sokacak yemedi.
<laughs> Haberim var, böyle ses geldi. Aşağıya düştüm. Aldırtmam ki.
İn aşağı insene sen de.
Lan aşağı düştüm. Tolga sapla onlara.
Şimdi çok attınız ha.
Oğlum siz alacaksınız biliyorsunuz değil mi? Bak gidiyor.
Biz mi?
Onu bırakın da Allah.
Oğlum ben de
Ay.
bu modda şey karışıyor böyle ya. Kimin alacağı böyle. Takımları karıştırıyor insan ister istemez.
Ama bayağı eğlenceli bir video oldu beyler.
Lan
Ah be.
bir alıp kullanaydım bari.
Hadi. Allah'ım ne olursun Ertuğrul Gazi. Aha Ertuğrul Gazi.
Şimdi Tolga düşünsün.
Lan. Vallahi Ertuğrul Gazi'ye verdi, çok şu an.
Ya Okan bir sal beni oğlum. Ne yapıyorsun sen?
Gel buraya.
Adam kombat oynamak için gelmiş ya. Arkadaşlar bu arada klanımıza katılmak isteyen arkadaşlar için artı 20 alımımız vardır.
Oraya kafirler neredesiniz? Ok atacağım size.
Discord kullananlar ve TG sıkıntısı olmayan
Kutuyu açsınlar ya.
Silahın nereye gitti lan senin?
arkadaşlarımızı klanımıza bekleriz.
Kutuyu açın.
Mermisi bitti.
Kutuyu açıyorum bekle. Kutuyu açıyorum. Bak 10 saniye kaldı Orçun.
Kaskını <laughs> ver şu oku.
Tolga'yı vurmaya çalışıyorum.
Oha delici attım lan.
Hayır.
Delici mi attın?
Delici attım oğlum. Pompalıyla delici attım.
Dur dur dur, vurma vurma vurma.
Al. Dur vurma, dur dur alsın.
Vurma.
Oğlum.
Oğlum bir şey var. Alamadım ben.
Adam var ya işin şeyinde.
Başaramadık abi.
Durun bekleyin. Arkadaşlar beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu tarz eğlenceli videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim.